Günaydın. Yine bir cumartesi sabahı karşınızdayım. Bir önceki bölümde olabildiğince ekonomik pansiyon küçük otel grubuyla karşınızdaydım. Şimdi de benzer bir grupla karşınızdayım ama bu kez denize sıfır pansiyonlar ya da denize sıfır küçük oteller. Buyurun. Her şey dahil otelde tatil yapmak elbette bir seçenek. Buna kimsenin de bir itirazı yok. Ama o bütçeler her zaman, her zaman ve hep, hepimizin karşılayabileceği bütçeler değil. Örneğin ben bu tip denize sıfır pansiyonlarda veya küçük otellerde tatil yapmayı çok seviyorum. Çünkü e, yemediğim şeylerin, içmediğim şeylerin parasını ödemiyorum. İstediğim zaman istediğim yere gidiyorum, istediğim zaman dönüyorum. E, istediğim zaman istediğim yerde ve istediğim fiyata yemek yemeye gayret ediyorum. Dolayısıyla ödeyeceğim çok basit bir oda fiyatı ödüyorum, bir kahvaltı fiyatı ödüyorum belki ve onunla da denizin üzerinde, yani şezlong şuradayken tatil yapabiliyorum. İşte bu bölümde bu tip otelleri getirdim size. İlk otelim Söğüt'ten, Marmaris'in Söğüt köyünden. Söğüt şahane bir yer. Bir kere sessiz, kafa dinlemek için böyle çok gürültüden uzak bir yer arıyorsanız, kendinizle veya partnerinizle baş başa kalacak bir yer arıyorsanız Söğüt Marmaris müthiş bir alternatif olabilir. Orada Saranda Beach Pansiyon diye bir tesis var. Bu isminde pansiyon kullanan otelleri çok seviyorum. Çok samimi geliyor bana gerçekten. Saranda Beach Pansiyon denizin üzerinde duruyor. Sıfır. Yani kalıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz, hop yürüyorsunuz. İki adım ve iskeleden veya işte plajdan denize ulaşıyorsunuz. Söğüt'te nefis bir deniz var. Olağanüstü bir deniz var gerçekten. Saranda Beach Pansiyon'un yedi on iki Haziran'da beş gece oda kahvaltı iki kişi fiyatı üç bin lira. Evet, üç bin lira beş gece denize sıfır bir yerde kalıyorsunuz ve üç bin lira ödüyorsunuz. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz ama Cenk Bey işte daha yiyeceğiz, içeceğiz, öğlen yemeği var, akşam yemeği var falan. Tabii ki bu bir tercih. Ama ne kadar yiyebiliriz, ne kadar içebiliriz mantığından yaklaşırsak ve eğer böyle çok fazla e, su kaydırağı, işte eğlence parkı vesaire isteyen veya talep eden bir çocuğa sahip değilsek, çünkü o tarafta evet oraları tercih etmek lazım. Yapacak bir şey yok. Ama örneğin yalnızsak veya iki kişiysek bu tip tesisler hem ekonomi anlamında hem de tatilin keyfini çıkartmak anlamında olağanüstü alternatifler olabilir. Şimdi bakın siz de aynı fikre az sonra sahip olacaksınız. Saranda Beach Pansiyon Söğüt. Buyurun birlikte bakalım.
Yine Marmaris'in bir köyüne gideceğiz ama bu kez Selimiye'ye. Selimiye son yıllarda çok pahalı tesisleriyle ünlenmeye başladı ama bu tesis onlardan biri değil. İsmi Umut Pansiyon. Yine adında pansiyon var, çok keyifli. Umut Pansiyon Selimiye'de dört bin beş yüz lira. yedi on iki Haziran beş gece iki kişi oda kahvaltı dört bin beş yüz lira. Ve nefis bir denizin tam da üzerinde duruyor. Plajı hemen önünde, uyanıyorsunuz, denizle buluşuyorsunuz. O kadar keyifli, sessiz, sakin, biraz kendinizi dinlemek için, biraz tatil tatilin tadına varmak için çok çok güzel bir tesis gerçekten. Buyurun Selimiye'ye götüreyim. Hani Söğüt'ten diğer tarafa, diğer köye, diğer koya geçelim. Ee, Selimiye'ye gidelim ve Umut Pansiyon'u izleyelim beraber. Umut Pansiyon, Selimiye Marmaris. Neden bu pansiyonları ve küçük otelleri anlattığımı e, anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü her şey dahille ilgili o kadar çok program yaptık ve yapmaya devam edeceğiz ki onunla ilgili alternatifler sonsuz tabii ama bunlardan az var. Hele hele böyle denize sıfır, denizin üzerinde çok nadir bulunuyorlar. İşte onlardan bir tanesini ziyaret etmek için Cunda'ya gideceğiz. Ayvalık Cunda Adası'na. Cunda'da Efruze Otel diye bir otele götüreceğim sizi. Denizin üzerinde duruyor. Nefis bir tesis gerçekten. Küçücük.
dört bin altı yüz lira fiyatları var oda kahvaltı yedi on iki Haziran iki kişi. Şimdi böyle bir tatil gerçekten benim çok tercih edeceğim, çok seveceğim bir tatil. Çünkü hani kitap okuyup okumak, biraz müzik dinlemek kulaklığımla, biraz dünyadan kopmak, şu dünyanın koşturmacasından, çalışma hayatının yoğunluğundan kopmak için fevkalade tesisler bunlar. İşte üçüncüsü Efruze Otel Cunda. Buyurun efendim, Ayvalık'a gidiyoruz, Cunda'dayız. Marmaris'in iki köyünü ziyaret ettik. Gelin üçüncüsünü de atlamayalım. Önce Söğüt'e gitmiştik bu programda. Sonra Boz, e, özür diliyorum, Selimiye'ye gitmiştik. Şimdi de Bozburun'a gideceğiz. Bozburun'da Afrodit diye bir otel var. Denizin tam üzerinde duruyor. Küçücük, minicik ve çok keyifli. Oda kahvaltı yedi on iki Haziran iki kişi beş bin lira fiyatı. Şimdi Afrodit Boz, Bozburun benim hani hakikaten çok sevdiğim otellerden bir tanesi. Oralardan, Bozburun'dan, Söğüt'ten, Selimiye'den geçmiş programlarda da birçok küçük otel önerdim. Evet, bu da onlardan biri. Bu da çok güzel. Fiyatı beş bin lira. Hadi şimdi Bozburun'a bakalım. Afrodit Otel.
Denize sıfır pansiyonlar ya da denize sıfır küçük oteller bölümünün son oteli bu işin e, bence Türkiye'deki en çekici, en özel yerlerinden bir tanesi Çıralı Antalya. Çıralı, yani Olimpos Dağı'nın eteklerindeki o Çıralı kumsalı çok özel bir yer ve burada bir bungalov tesisi var. Çokça da soruluyor bana bungalov tesisleri. İşte onlardan bir tanesi, ismi Karakedi Beach. Karakedi Beach Bungalov Çıralı enfes bir seçenek. Hani hakikaten, çünkü zaten Çıralı sahili böyle dünyadan sizi kopartır, bambaşka bir yere götürür. Ee, çok özel bir tesis burası. Çok, benim çok beğendiğim, çok sevdiğim bir tesis. Bu programında, yani Denize Sıfır Pansiyonlar ya da Denize Sıfır Küçük Oteller programında son ve en pahalı oteli altı bin sekiz yüz lira. yedi on iki Haziran beş gece altı bin sekiz yüz lira. Oda kahvaltı iki kişi. Şimdi Çıralı'ya gidelim. Şu bungalovlara bir bakalım. Karakedi Beach Bungalov Çıralı Antalya. Buyurun efendim.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah.
İki bölüm üst üste geçen çarşamba ve şimdi cumartesi daha küçük oteller, pansiyon grubu, pansiyon sınıfındaki otellerle ilgili toplam on otel önermeye çalıştım. beş tanesi denize yakın, beş tanesi denize sıfır bugün bu programda önerdiklerim. Bunları da tatil programınızın içerisinde değerlendirebilirsiniz. İlla her şey dahil tatil yapmak diye bir koşul yok elbette. Ya da bunlar arasında gezerek tatil yapabilirsiniz. O da bir seçenektir. Yani iki gece onda, üç gece onda falan da yapabilirsiniz. Bu da mümkün. Tabii hanımlar böyle bavul açıp kapamaktan çok hoşlanmıyorlar ama yine de bir ihtimal. Zaten bu, bu tür bir tatile çok büyük bavullarla gitmenin de hiçbir anlamı yok. Biraz hafif gitmekte fayda var. Çünkü bunlar biraz böyle varlıktan, elbiseden, yükten kurtulduğumuz tatiller olmalı diye düşünüyorum. Bir sonraki programda yine çok sorulan, çok istenen bir konuyu ele alacağız. Villa tipi odaları olan otellere bakacağız. Hatta iki program üst üste. Şimdi villa tipi odaları olan oteller, her şey dahil oteller tabii çok farklı fiyat e, yelpazesinde var. Yani çok değişik göreceksiniz fiyatlara bu tip odalar var. Ama avantajları da şu tabii, villa tipi odaların iki kişi kalmanıza gerek yok. Daha büyük aileler olarak dört kişi, beş kişi metrekaresine göre, yatak sayısına göre kalabilirsiniz. O programa kadar yani villalarla ilgili konuşacağımız, ama villalar derken otel odası villaları, yani otellerin dışındaki kiralık villalar da soruluyor çünkü onu bilmiyorum. O bir emlakçı işi. Ben emlakçı değilim, otelciyim. Otellerin içerisindeki villa odalara bakacağız. Bir sonraki iki program. O programa kadar, o güne kadar lütfen abone olmayı unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Ayrıca lütfen şu bildirim zilini aç, açın. Hani o zaman çünkü anlattığım her şeyden istifade edebilirsiniz. Doğru fiyata otel satın almak, tatil satın almak konusunda belki yardımcı olabilirim sizlere. Ve elbette yorum yapın. Yaptığınız tüm yorumlara cevap vermeye gayret edeceğim. Yorum dışında ben o e, tatilimi birebir planlamak istiyorum, daha geniş sorular soru, sormak istiyorum derseniz o zaman da web sitemi ziyaret edin. cenk çığır nokta com web sitemi ziyaret etmeyi tercih ederseniz orada hem yurt içi hem de yurt dışı birçok e, alternatifte size yardımcı olacağım paketler var. İzleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde villa odaları olan oteller bölümünde görüşmek üzere.